Merhaba, ben Nejat İşler. Bu nükleer santraller ve hidroelektrik santrallerle ilgili bir itirazım var. Ee, evet, bütün büyüyen ve gelişen ülkeler için, dünya için e, enerji çok lazım bir şey. E, ancak yirminci yüzyılın başından beri alternatif enerji kaynakları üzerine çalışmalar var ve bunlar da sonuç aldı. E, bunların içinde rüzgar var, güneş var, hatta denizin dalgası bile var. Ee, hemen hemen dört mevsimi güneşli geçen bölgeleri olan ülkemizde, hemen hemen dört mevsimi rüzgarlı geçen bölgeleri olan ülkemizde, üç tarafı denizlerle kaplı olan ülkemizde neden kaynaklar kullanılmıyor ve neden nükleerde ve hidroelektrikte ısrar ediliyor anlamıyorum. Ee, bir de anlamadığım bir şey daha var. Ee, talihsiz bir cümle kuruldu. Ee, bundan birkaç ay evvel. Ee, bunları benim gibi anlamayan e, ve bunları protesto eden insanlar için vatan haini denildi. Ee, benim bildiğim nehirler, ormanlar, dağlar, tarlalar, köyler, kasabalar ve bunların üstünde yaşayan insanlar, toplamda biz bunlara vatan deriz. Ve bunları savunan insanların vatan haini olması nasıl bir şey anlamıyorum. Ee, bunları yok etmeye çalışan insanların biraz düşünmeleri lazım bence. Teşekkür ederim.